Tur atladığımız için öncelikle mutluyuz. Sakatlarımız mevcut. Sakatlanmadan, sakatlık vermeden her iki takım açısından bence iyi. İyi bir şey bu. Ee, iki gol atmak, Kazım'ın gol ve gol katkısı yapması moral açısından iyi. Bana göre e, bu akşam Onur Alp'in bu kadar soğuk kalıp yani kaleye top gelmeden iki tane çok kritik, çok e, kritik anda iki tane kurtarışı var. Onur Alp'i te- tebrik ediyorum. Gayet iyi çalışıyorlar zaten. Ahmet de arkasında keza öyle. En çok sevindirici şey o. E, taraftarımıza Vanspor galibiyeti bu önemliydi. Taraftarımızın ben soyunma odasında maça çıkarken de aslında çok tarzım değil ama ben de çünkü o dönem e, futbolcuydum. Yaşadığımız o e, en son hafızada kalan otuz, otuz yıllık bir e, aslında belki bir nesle zarar vermiş anın şu an pozitife dönmesi bu anlamda da bir mutluluk verici bir şey. Tabii eksikler var. Çok net gözüküyor. Sakatlarımız mevkisel olarak, performansların durumu ama genel hatlarıyla zaten Trabzonspor olarak biz oynamak istediğimiz oyunu çok daha fazla üretmemiz gerekirken ama genel hatlarıyla çok e, dağılmadan e, organize bir şekilde oynamaya çalıştık. Rakibimizi de tebrik ederim. Gayet ciddi savunma yaptılar. Aslında bekledikleri işte o e, oyunun kırılma anı dediğim iki, nok- iki tane e, şans yakaladılar. E, bu da gayet doğal. Bugün e, iyi olan şey dediğim gibi Onur'un o kritik iki nokta iki tane çok ciddi kurtarış ilk maçı ve soğuk kaldığı an. Bir de Kazım'ın gol ve goldeki katkısı. Bunlar olumlu. O maç oynamamız, daha az süre alan oyuncuların oynaması olumlu. Sakatlık olmadan bitirmemiz olumlu. Tabii şimdi bakacağımız yarın hemen bu maçı unutup, dinlenip ve antrenman yapıp e, Türkiye'de belki de en zor deplasmanlardan bir tanesine gidiyoruz. Zorluğu da şu, bunu, bunu söylemem lazım. Yani Göztepe takımı kendi seyircisinin önünde duygu olarak çok e, üst noktada oynuyor. Ve özellikle ki özellikle top topu rakibe, rakibe bırakıp ondan kazandığı toplarla hızlı hücum yapmaya çalışan, duran toplar, taç, korner, yan atış, bunlardan gol bulmaya çalışan ve gol bulduktan sonra agresifliğini, coşkusunu savunma olarak çok ciddi artıran bir takım. Dolayısıyla bizim de tüm eksiklerimizi düşündüğümüzde özellikle son iki haftada bana göre bir tanesi belki Avrupa'nın ilk onuna girebilecek top rakipteyken top kazanma sayısı olarak tim.
Umarım o hafta sonu bizimle olur. Felipe yine çok dinamik oyuncularımızdan bir tanesi. Son iki haftada gördüğümüz e, sorunların bir tanesi de buydu açıkçası. Yani top rakipteyken topu kazanma becerisi olan, bu konuda başarılı olan e, oyuncularımızın olmayışı. Dolayısıyla e, sorunlarımız var. Özel, özellikle e, kadroda. Ama iki haftadır bu üçüncü maç, üç maçtır böyle devam ediyoruz. Bu hafta sonunu da böyle geçirmek durumunda gözük gözüküyor. Umarım iyi hazırlık ve iyi bir maç bizi bekliyor. Zor bir maç bizi bekliyor. Söyleyeceklerim şu anda bu kadar. Fiziksel bence eksi olan yok gibi öyle gözüküyor. Ama performans olarak tabii aşağıda kalanlar oldu. Biraz daha ön plana çıkanlar oldu. Ama bu tip maçlarda e, yayında da söyledim. Trabzonspor formasını giydiğiniz her an bu hepimiz için bir lütuf. Bu şükredilmesi gereken bir şey. Oyuncuların tabii şöyle bir şey durumu da var. Oynamayan oyuncu, az süre almış oyuncu, yani o maç temposunu yakalama konusu. Bu da gerçek, bu da doğru. Ee, oynadıkça oynadıkça tabii ki daha iyi olacak ama en önemlisi şu. O biz her şeyin farkındayız ama camiaya, taraftara verilen o duygu, o duygu çok önemli. O duyguyu şu an benim değerlendirmem mümkün değil. Ama genel hatlarıyla bir sorunumuz bu anlamda yok. Performanslar dediğim gibi bazı mevkilerde, özellikle ön tarafta, bunu net söylüyorum, daha yukarıda olması gerekiyor. Daha yukarıda olması gerekiyor. Daha yukarıda olması gerekiyor. Bu bize yetmiyor. Bu maç özelinde konuşmuyorum. Genelde konuşuyorum. Oyuncularım ellerinden geleni yaptılar. Yani Serdar, Cihan daha süre almış. Serdar ilk kez oynadı. Gayet iyi oynadı bence. Cihan, Arif, Ozan bence gayet iyiydi. Hatasız maç bitirdi. Dani elinden geleni yaptı. Yani zaten başka çok fazla da yeni oyuncu yok. Keşke hani ilk yarıda maçı çok rahat devam ettirmiş olsaydık. Bizden haftada bazen antrenmana aldığımız genç oyuncuları oyuna koyabilmiş olsaydım. <sighs> Bu da nasip ama bugünün bence en büyük kârı Onur Alp o kurtarışıyla beraber hepimize bir bir duygu bıraktı. Dolayısıyla bu bizim için çok büyük bir kâr.